Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.
Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün mutfağımda yine Türkiye'nin en değerli şeflerinden <laughs> ve ülkemizi uluslararası alanda da temsil etmiş olan, ülkemize madalyalar kazandırmış olan çok değerli şefim var. Tabii ki Şef Rafet İnce, ailemizin çocuğu.
Yaramaz çocuğu desene bir kere ne olur?
Ailemizin yaramaz çocuğu.
<laughs> Efendim bugün sizler için yine orkide lezzetlerinden muhteşem bir zeytinyağımız var.
<laughs>
Neydi?
Orkide yoğun lezzet, zeytinyağı.
Yoğun lezzet dediğimiz zaman ilk akla gelen nedir? Yine hem midemizi şenlendirecek, hem gözümüzü doyuracak, hem de damaklarda iz bırakacak bir zeytinyağından bahsedeceğiz. Bu dengeli zeytinyağı ile birlikte dengeli beslenme nasıl olmalı? Karbonhidrat, protein, kalsiyum içeren muhteşem bir lazanya tarifi yapacağız. Ancak bu lazanya bildiğimiz öyle kıymalı lazanya tarzı bir lazanya olmayacak. Türlü düşünün, yaz türlüsü, sebze türlüsü.
Evet.
Sebze türlüsüyle birlikte lazanyayı fırında buluşturacağız. Yani buradan ne çıkıyor?
Ve
Biraz eti şöyle bir köşeye bırakacağız. Zeytinyağı ile birlikte sotelemiş olduğumuz bu lezzetli sebzelerle fırında bir lazanya yapacağız. İçerisinde zerdeçal, bal kabağı çekirdeği var.
Aynen.
Ama gerçekten lezzetli. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım şef.
Çok basit. Tenceremin altını her zamanki gibi açacağım.
Malzeme listesini gördüğüm zaman şu çok dikkatimi çekti.
Evet.
Normalde lazanyada beşamel sos kullanırız. Buradaki senin uygulayacağın sos bir farklı.
Peynirim var. Yumurtam var.
Harika gerçekten.
Olmazsa olmazım zeytinyağım var. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Şimdi zeytinyağının içerisine öncelikle karnabaharımı ilave edeceğim. Sarı kırmızı biberimi ilave edeceğim. Sonrasında havucumu ilave edeceğim. Niye ilk önce bunları koydum dersen, sert sebze genellikle hafif karamelize olması için havucun içerisinde de şeker olduğu için, biberlerde de antioksidan olduğu için karamelize şekerle, yani havucun içerisindeki şeker, karnabahar, antioksidanı güzelce şöyle bir karamelize edeceğim.
Evet. Şeker.
Bunları soteledikten sonra hemen ardından ne diğer sebzelerim gelecek. Sebzeleri fazla pişirmeyiniz.
Evet.
Neden derseniz, sebzeyi ne kadar çok pişirirseniz sebzenin içerisindeki vitaminler ölecek. Yarım burada pişireceğiz. Geri kalan da lazanyada fırında pişecek.
Fırında.
Tam denge ve balansı tutturmuş olacağız. Çünkü zeytinyağı dengeli bir zeytinyağı olduğu için hem dengeyi koruyoruz hem sağlığı koruyoruz.
Aynen öyle.
Ne kadar çok sağlıklı beslendiğimi sorarsanız, göbeksiz şef olur mu efendim? Biz sürekli yiyoruz. Özlem Hanım gibi fit kalamıyoruz. <laughs> Yiyoruz. Ah, çıtır çıtır sesler geldi.
Evet, işte bu ses. İşte bu ses delirtiyor bize şefim. Peki şefim, mutfakta yemek yaparken, yani gerçekten biraz önce yaramaz çocuğu dedik ya, hep seni merak ediyoruz böyle ekranlardan izlerken.
Oh, mis. Evet. Hı.
Şimdi tabii benim yakın dostumsun ayrı ama ekrandan da benim annemin de izlediği birisin.
Evet.
Ya da akrabalarımın da izlediği birisin. Evde bizim güzel izleyicilerimizin de izlediği birisin. Ya ekranda gerçekten olmak, kaç yıldır ekrandasın?
18 bitecek Özlemciğim.
Yani ben de bir 15 falan varım ama yani sen benden eskisin.
Özlem tut.
Vay. Şef harikasın ama şef mutfağı coş.
Coşuyorum. Coştukça da böyle oluyor işte.
İşte yaramaz çocuk dediğimiz bu.
Heyecan, heyecan güzel bir şey. Heyecan güzel bir şey. Kabaklarımı ilave ettim.
Aynen.
Patlıcan.
Evet.
Bezelye ilavesi yapıyorum. Bak. Şu rengin güzelliğine bakar mısın ya? Allah aşkına bak.
Resmen ahenkle dans ediyor.
Bak.
Dans ediyor.
Gördün mü kanka?
Evet.
Şimdi mantarı da attım içerisine. Mantar suyunu sallayacak. Sonra o suyla birlikte lazanyaları, bu arada bir fırın kabım var Özlemciğim.
Evet. Dizmeye başlayayım mı?
Fırın kabımın altına hafiften şöyle bir zeytinyağı gezdireceğim ki o alttaki zeytinyağı, zeytin tadı da lazanyaya geçsin abi.
Evet. Evet. Ben dizmeye başlıyorum şimdiden.
Olur.
Bu arada
Şu güzelliği görebiliyor musunuz? Bakın. Doğanın vermiş olduğu renkler var. Beyaz, kırmızı, sarı, yeşil. Mor da var, patlıcan.
evet, hepsi birbirinden güzel renkler.
Of, muhteşem.
Bu arada hemen izleyicilerimize şu bilgiyi de vermek istiyorum.
Evet şefim.
Lazanyaları böyle önden eğer haşlamayı tercih ederseniz haşlayabilirsiniz. Ama şayet bu şekilde yapışma işlemi yaşarsanız yapmanız gereken bir püf nokta vermek istiyorum size.
Evet.
Çok kolay. Buz var ya, küp buzu alıyorsunuz, üzerine sürüyorsunuz ve kolayca lazanyalarınız birbirinden ayrılıyor. Hiç o yapışma derdine de son vermiş oluyorsunuz böylece.
Şefim zerdeçalımı ekliyorum.
Lütfen.
Sağlık, zerdeçal, Allah'ım. Şimdi bak, sapsarı güzel bir sebze elde edeceğiz.
Evet.
Şöyle. Şimdi bu burada birazcık sotelensin.
Evet.
İlk alt kısma birazcık peynir ufalayacağım.
Hı hı.
Peynir demek, protein demek, süt demek.
Kesinlikle.
Geri kalanın da birazını Türlümün içerisine ilave edeceğim.
Hı hı.
Bunu son üste atacağım.
İşte harika oldu gerçekten.
Bak.
Renk cümbüşü.
Ve bal kabağı çekirdeği.
Bal kabağı.
Hem bunda kendi yağı var.
Hı hı.
Dengeyi koruyabilmemiz için, bağırsak florasını da çalıştırmamız için ne yapıyoruz?
Hı hı.
Bolca çekirdek içelim. Oldu ki evde çekirdek yok.
Yok.
Bal kabağının kendisini de kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Yani illa evde kabak, mantar, havuç olacak diye bir kaydı yok. Ispanak olur, ıspanak kökü olur, pırasa olur. Mutlaka başka sebzeler de ekleyebilirsiniz. Şimdi bak, bir de burada şunu gördün mü?
Hı hı.
Renkler cümbüşü. Şöyle yapıyoruz şefim. Şunu şöyle bir görelim mi?
Evet.
Özlemciğim şöyle şöyle geçeyim.
Hadi görelim. Hadi görelim. Ben böyle yerim.
Bak, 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 bak. Bak dökülüşe bak.
Harika.
Anladın mı? Döktük abi. Sonra bunu aldık.
Yaydık.
Şöyle yaydık. Üzerine tekrar
Lazanyalarımızı.
lazanya.
Evet Rafet Şefim, ben bu arada hemen tamamını koyuyorum artık.
Özlemciğim. Yes. Dök abi içine. Dök.
Hop.
Of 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 of. Şu güzelliğe bir bakar mısın?
Gerçekten harika. Muhteşem.
Şefim, sebzeyi komple dağıtalım.
Şef, ellerine sağlık. Evet, hemen.
Şu yumurtamı da şöyle hemen.
Şöyle bir çırpalım diyorsun.
Evet. Yumurtanın beyazı sarısıyla şöyle güzelce bir karıştıracağım. Son kalan peynirimle birlikte güzelce bunu bir yedireceğim.
Hı hı.
Şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Yani omlet yapar gibi.
Hı hı.
Şimdi üzerine son katman olarak yine buradaki kalan lazanyamı ilave edeceğim.
Sonra üzerine dökeceğiz değil mi şef?
Üstüne dökeceğim çörek otu, fırın.
Süper. O zaman biz ne yapıyoruz? Hem mutfağı topluyoruz hem de böyle üzerine güzel bir şekilde lazanyayı katlayıp en son onu koyuyoruz. Sonra tekrar beraber.
Yes. Hadi bakalım.
Evet şefim.
Şimdi şöyle peynirimiz, yumurta şöyle her yere eşit bir şekilde dağıtacağım.
Yumurta. Hı hı.
Bak bu fırından çıkınca böyle çok güzel bir, hani su böreği deriz ya, su böreğinin biraz daha sebzeli hali olacak.
Muhteşem bir lezzet olacak. Evet. Sebzeli hali.
Dağıttık. Şöyle üzerine çörek otu gezdireceğim.
Hı hı. Biraz böyle kızarmasını sağlaması için
Tabii. Onu son nokta.
son nokta mı yapıyoruz?
Bir coşku ver bakayım, bir görelim.
Bence de verelim şefim.
Dengeleyelim olayı bir.
Bence de.
Denge orkide zeytinyağımızla.
Çünkü tabii yoğun lezzet.
Evet.
Zeytinyağımızda. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi
180 derecede, evet 180 derecede 25 dakika nar gibi bir kızartalım.
önceden ısıtılmış.
Sonra keselim. Sonra yedireyim ya. Hadi gidelim.
Evet. Muhteşem sağlıklı lazanyamız fırından çıktı.
Bak, bak sese bak.
Bu ses diyorsun. Adeta müzik gibi değil mi? Ruhun gıdası oluyor.
Şimdi
Rafet Şef harikasın.
can.
Oh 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 muhteşem. İşte buyurun. İşte buyurun. Sağlıklı lazanya, içerisinde lor peyniri var. Bir beşamel sos kullanmadı Rafet Şef. Gördüğünüz gibi zerdeçallı güzel bir iç harç hazırladı. Mevsimin en güzel renkleri aslında bu lazanyada. Değil mi şefim?
Bunu biz yemeyelim de kim yesin?
Kim yesin? Kim yesin? Muhteşem.
Bak vallahi sebzenin kokusu mis. Zeytinyağının denge kokusu efsane. Keşke hani öyle bir fırsat olsa, kokuları da böyle insanlara yansıtan bir teknoloji çıksa harbiden yersiniz.
Yansıdı.
Biz yiyelim.
Yersiniz. Biz yiyelim. O zaman başka bir videoda tekrar görüşünceye dek diyoruz ama Orkide Zeytin Dalı'ndan ve Orkide Yağları hesabını takip etmeyi unutmayın efendim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.